Depremin ardından Güneykent Mahallesi'nde yapılan seksenler Sokağı'nda inceleme yapan HÜDA PAR Elazığ İl Başkanı Yasin Kavaklı değerlendirmelerde bulundu.
HÜDA PAR Elazığ İl Başkanı Yasin Kavaklı, yirmi dört Ocak depreminin ardından Güneykent Mahallesi'nde yapılan ve TOKİ'nin reklam filminin çekildiği seksenler Sokağı'nda incelemelerde bulundu. Alanın kaderine terk edildiğini ifade eden Başkan Kavaklı, parti olarak alan için iki önerilerinin olduğunu söyledi. Kavaklı, alanın Elazığ'ın kültürünü ve değerlerini yansıtacak kürsübaşı etkinliklerinin yapılacağı bir alana veya eğitim alanı olarak değerlendirilebileceğini ifade etti.
Elazığ'ın kültürünü ve değerlerini yansıtacak kürsübaşı etkinliklerinin yapılacağı bir alana dönüştürülmesidir. Bir diğeri ise bulunmuş olan şu an buranın bulunduğu mekan Güneykent Mahallesi'ndedir. Güneykent Mahallesi depremden sonra TOKİ tarafından yapılan konutların bulunduğu alandır. Burada eğitim konusunda ihtiyaç vardır. Ve ikinci önerimiz de şudur. Güneykent Mahallesi'nde ikamet eden vatandaşlarımızın çocukları için okul öncesi eğitim bakımından bir eğitim yuvası haline getirilmesi mükemmel bir şekilde hizmet verecek ve buradaki ihtiyacı karşılayacaktır.